Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars videosu çekiyoruz. Ve on tane Anladım. Tamam, ben devamını demeyeceğim.
Epic.
Destansı çıktı arkadaşlar. Star Hediyesi açıyoruz. Rastgele basayım şöyle hızlıca. Sizin de zamanınızı kaybettirmeyin.
Legendary.
Efsanevi arkadaşlar. Açıyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Açtım. Hiper şarj çıktı. Güzel bir şey çıkacak sanmıştım. Çıkmadı. Neyse, şansımıza bir şey olmaz.
Super rare.
Hiç sıkıntı olmaz benim için.
Super rare. Rare.
Alışkınım yani. Şöyle hızlı hızlı açayım da arkadaşlar.
Super rare. Epic.
Ne çıkarsa çıksın.
Rare.
Bitti. Mücevheri aldık. Şimdi arkadaşlar yine efsaneviye geldik. İki tane efsanevi çıkarttık arkadaşlar. Tam bir dakikada iki tane efsanevi çıkarttık arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bunu da açayım. Ben hiçbir şey çıkmayacak. Tam dediğim gibi. Hiçbir şey çıkmadı.
Game on.
Yanlış bastım. Neyse, boş verin siz orayı. Bunu beleşe vermişlerdi. Ben niye şey yapayım şimdi? Evet. Ne var tekliflerde? Arkadaşlar ben güncelleme diye girdim. Güncelleme yokmuş. Arkadaşlar uzun zamandır Brawl Stars gelmiyordu. Yani bura ne alaka ya? altmış elmas. Arkadaşlar yeni şey bu. Bundan dolayı özür dilerim size. YouTube videosu paylaşamıyordum Brawl Stars. Bundan dolayı hesabım silindi arkadaşlar. Her şimdi gitti. Yeni şeylerim var sadece. Onlar da çok kötü. Mesela Edgar'ın hiper şarjlı şeyim, Sam'im, Sam'im vardı, Hank'im vardı, Larry ve Lawrie'm vardı, Angelo, Sheet, Maple, gene Max, Byron vardı vardı arkadaşlar işte. Hesabımı geri getirmeye çalıştım. Gelmedi. Ben de yapabileceğim bir şey olmadığı için hesabıma geri dönmek zorunda kaldım. Bundan dolayı video gelmiyor arkadaşlar da. Neyse şimdi biz şeyimize yapalım. Kupa kasacağım şeyle arkadaşlar. Kupam bazı sadece hiper şarjladım.
Resuscitation is my vocation.
Kaç şeyimiz var ona göre alayım. Aa, ucucuna.
Don't touch my floaty!
yirmi elmas. İki elmasım eksik arkadaşlar. Ne zaman veriyor iki elması bakayım bir. Kaç şey kasmam lazım? Oo. Altı maç. Hızlı yaparız ya. Hemen şuraya gireyim. Tek hesaplaşma. Ve arkadaşlar Dynamike seçeceğim ya.
Stand back. Trained professional here.
Dynamite'da şöyle bir haber şeyim de var. Dynamike önceki hesapta çok kötüydü. Burada nedense daha iyi ya.
Dynamike'ımızı şöyle güçlendirelim. Hemen şöyle başlayalım. Kostüm almadım arkadaşlar Dynamike'a. Daha doğrusu almak istemedim diyeyim. Hemen başlayayım. Evet arkadaşlar. Şimdi şunu şuraya alayım mı? Başladık. Git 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 git. Ya canı yarım. Neyse arkadaşlar, sağlık olsun diyoruz. Sağlık olsun. Şöyle devam edelim. Arkadaşlar sesim kısık geliyorsa özür dilerim. Sesim az gelsin diye yaptım.
I'm ready to serve.
Arkadaşlar
Oh, sorry.
şunu çok seviyorum. Arkadaşlar ilk hesabımda oyunu silindiğinde çok üzülmüştüm.
You've been served.
Çünkü o karakterim vardı ve onu çok seviyordum. O da buydu. Barley.
I'm ready to serve.
Şöyle kalp işaretini de alalım.
New customers.
Çok seviyorum arkadaşlar Barley'i ben. Ve hemen başlayalım. Keşke şey girmese miydim ya. <laughs> Girdik artık, yapabilecek bir şey yok. Galiba sesim kısık geliyor arkadaşlar. Hemen başladı. Artı dört dedik.
Ready for another?
Öldün artık. Öldü öldü öldü. Huu.
Ah, another customer.
Arkadaşlar bu kadar şeylik görmedim ben ya. Neyse arkadaşlar ben şey alayım. Düzgün gidip topçu almayacağım. Bazı da almayacağım.
Another round.
Yakın savaşçılar burada güzel gitmiyor. Edgar da almayayım. Ne alsam ben? Ne kaldı ki? Brock kaldı. sekiz bit Frank. Bence en mantıklısı Brock gibi geldi.
Still friends.
Ama ben Colt'u da seviyorum şimdi. O da var.
That's gotta hurt.
Şöyle alalım. Colt'um da full yani. Hiper şarja gitti sadece. Bir bin bile var. O hesapta neler neler vardı ya. Neyse bu hesap da güzel. Diyemem bir şey. Pra ne alaka ya? Pro yazdım, Pra almamış.
Watch out, here I come.
Brawl Stars'ın da böyle şeyleri var, mantıkları. Bir tane tuttursaydım keşke yani. Kar da çok fazla vuruyor yani. Öyle öyle. Karım işte bunu sevmiyorum. Neyse arkadaşlar ben saklanacağım.
Dedim ki arkadaşlar bari bir şey yapayım dedim. Gramcılık kasamadım. Bazı şeyini alacağım diye. Neyse onu da alacağız. Yanımda da El Primo var. El Primo. Şu ikonik ismi bir bırakın.
Brawn and beauty.
Tomar yedi yüz elli üç. Adam bıktı yani. Kötü kesermiş gibi El Primo'yu keseceğiz. El Primo eyvallah.
This is too easy.
Neresi kolay? Neyse.
Prime time, baby.
Temizle. İnşallah girmezsin çalılıklardan. Temiz. Temizdir bura. Şurada hiç güvenmem. Burada da hiçbir şey yokmuş. Bu var. Bal. Ne ara hesaplaşmaya geldik? İçeri geldik değil mi? Loli. Loli. Ne Loli? Ben geleceğim sana.
This is too easy.
Kolaydı. Ama şimdi <laughs> şey de var.
Time, baby.
Görev kasıyoruz.
Super rare.
Bir şey çıkmıyor. İlk elmasa razıyım artık. Bir şey söyleyeceğim. Çok mantıksız değil mi? Ben burada elmas ihtiyacım var. Bir de otuz elmas mı vereceğim? Mantık hatası var Brawl Stars'ta yemin ederim. Elmas kıtlığı çekiyor, bir de otuz elmas veriyorsun. Devam etmek için. Oyun oynayıp kasmak varken. Siz bilirsiniz yani, ben tercihi size bıraktım. Elmas vere vere şey yapabilirsiniz. Ama ben vermeyin diyorum.
Time for trouble.
Buraya ekip biri geldi. Nereden? Bu bende de vardı ya. Ben bu karakteri çok zor öğrendim. Kutuyu almasaydık keşke. Koş mermi mermi koş. Mermi. Gitti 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 bu. Bu gitti. Ya nasıl ya? Nasıl ya? Neyse arkadaşlar, sağlık olsun diyoruz.
Time for trouble.
Sağlık olsun diyoruz. Diyecek bir şey de bulamıyorum. Şöyle devam edelim. Arkadaşlar ses inşallah geliyordur. Tamam. Güzel. Çuf çuftan tekrar var bir de dibimde.
Brawn and beauty.
Bana gelin.
Hey, watch it!
Ultiyi ilk baştan kullanmak çok rezilce bir şey. Ama yapmak zorunda kaldım.
Watch and learn.
İnşallah gidecek. Şöyle devam edelim. Nita. Oto almış. Karakterin ismini unuttum. Berkan'mış ismi.
Hey, watch it!
Ultinin yarısı boşa gitti. Yarısı mı tamamı mı? Şöyle dönerseniz daha hızlı dolar arkadaşlar, onu söyleyeyim. Baleyin de baleyden de korkulur ha.
Selfie time!
Nita.
Bullet storm!
Gittin ki.
Nice headshot.
Buradaydı. Şu arada saklanıyor. Çıkabilirsem. Nerede bu?
<laughs> Watch and learn.
Arkadaşlar şu işaret ağlama işareti. Ağlama diyor. Şurada. Bitti. Bu kadar kolay olacağını düşünmemiştim. Ciddiyim.
Watch out, here I come.
Tamam. Şunu alalım hızlıca. Aldık. Tamam. Kimseyi yükseltemiyoruz. Dynamike'ı yükseltmem için iki bin lira kaldı. En güzel kostümler de bunlarda var yemin ederim. Bakalım. Star hediyesi.
Epic.
Belki elmas çıkar. Belki. Geriye kaldı beş. Şuradan bakayım bir dakika. iki yüz istiyor, tamam. <coughs> üç maç atsak alırız diye tahmin ediyorum. üç maç. Neyse koltuğu da kasmış olurum. İyi oldu.
Time for trouble.
Biri vardır. Nereden biri? Öldü. Biri var. Ne? Şey gibi vurdum onu.
Number one.
Ölecektir şimdi.
Where will I put my friend?
Bunu atmak için çok mu istedim? Evet, atmak için çok istemiş.
No way!
Yani kolay maç. Ben de aa yokmuş.
No way!
Ne? <laughs> Oo tamam tamam altı yüz. Direkt ben aldım.
Time for trouble.
Bir şey, bir elmas için elmas. Bir elmas için. <clears throat> Olmuştur umarım, alabiliriz. Gitmemiştir ya. Ve burada
I die, people stay alive.
Buzz'ın kostümünü aldım. Evet. Gelecek inşallah.
Time to make a splash.
Şimdi seçelim. Eskiler be. Şimdi seçtiğince buradan çıkıyor, direktman karakter olarak geliyordu. Eskiler. Otlar hatırlar. Arkadaşlar şu ana ekran biraz kötü olmuş. Biraz. Niye kötü dediysem onu ben de anlamadım.
Brawn and beauty.
Şurada illaki biri vardır. Nereden bildim? Ne yap? Niye böyle bekledi bir an? Arkadaşlar Stadyumun ikisi gelecektir yakında. Gözükmeli insan ya.
Sorry, noob.
Niye nooblardan özür diliyorsun? Heh. <clears throat> Arkadaşlar özür dilerim, biraz boğazım kötü.
Selfie time.
Ortada bekliyoruz rakibi. Kaç dakika geçecek acaba? Bekleyelim. Kaç dakikada gelecek?
Number one.
Ay gördüm. Gelecektir umarım. Şöyle
<laughs> Watch and learn.
Yedi ya.
Sorry, noob.
Gerçekten yedi hepsini. Oo. Fazla gidiyor yani. Neymiş? O fazla ya arkadaşlar. Hemen açalım.
Epic.
Destansı. Nita'nınki galiba. Ne oldu lan şimdi? Ne alaka ya?
Epic.
Şunu açalım. Tekrar açalım.
Rare.
Çöp. On mu? altmış beş. Ben de keşke olsaydı. Bir Kaze'yi deneyelim. Diyecekken şeyimizi almadık. Kaze'ye bir bakalım arkadaşlar. Ben Kaze'yi alamadım. En son gelen
I didn't expect such drama.
bin elmas ne? Bin elmas ne demek? Kızık arkadaşlar. Biri çıkartın, bin elmas ne demek?
Forgive me, I'm not used to violence.
Kaze gerçekten yeni bir şey arkadaşlar. O doğru söyleyeyim. Ama Kenji yeni değil. Bibi ile suyun karışımı yeni.
Even a storm can be elegant. I can taste your fear. A gentle movement like the wind. Another soul fades into darkness.
Kaze çok saçma bir karakter. Sustum ama sakın almayın arkadaşlar. Çok saçma bir karakter. Atma şeyi şey bir yok başka bir karakterde. Hep böyle şey yapıyorlar. Eski karakterlerle yeni karakterleri birleştiriyorlar. Çok saçma bir şey yapmışlar yemin ederim ya. Niye bu kadar az duruyor bu karakter? Colt olsa takır takır vurur şu an. Bu neymiş bakacağım.
A ghost leaves no trace.
Ha bak bu güzel. Bu, bu şey güzel. Bu ultisi güzel. Ultisi güzel. Yok. Yok arkadaşlar ultisi güzel.
Ultisi de kötü arkadaşlar. Gerçekten ultisi kötü.
Too slow, too weak, too gone.
Ben niye bu takımda tutuyorum ki? Çok saçma. Ulti bu kadar. Bu ne ya? Patlıyor mu patlamıyor mu belli değil. Bu ultisi süresi var mı? Süresi. Dur.
Training is underrated.
Evet, kendileri patlıyor arkadaşlar. Siz bir şey yapmayın. Böyle kaçın hemen. Vurarsanız daha güzel. Ama çok saçma arkadaşlar ya.
Oh my, I hope you're okay.
Ultra efsanevi mi? Nasıl ultra bu?
Oh dear, was that too much?
Çok saçma arkadaşlar ya. Kenji daha güzel yemin ederim. Ultra efsanevi ne? Efsanevi yetmiyormuş bir de ultra mı eklediler? <laughs> Allah'ım ya. Saçmalık üstüne saçmalık gerçekten ya. Arkadaşlar beraber video çekmemizi istiyorsanız şuradaki kare kodu okutabilirsiniz. Biraz bekleyin. Ondan sonra şu ismi aldanmayın. Supercell. Onu boş verin. Böyle Yusuf Baba Piro Pra şeyim yazıyor arkadaşlar. Arkadaş ekleyebilirsiniz. Hesabı oluşturma tarihine bakın ya. iki bin yirmi dört. Bundan daha önceydi hesap oluşturma tarihi. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.